Kütahya'da 2012-2013 eğitim öğretim yılının sona ermesi nedeniyle 80. Yıl Özel İdare İlkokulu'nda karne dağıtım töreni düzenlendi. Törene Vali Şerif Yılmaz, Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen, İl Müftüsü Mustafa Üskülüplü, İl Emniyet Müdürü Kadir Akbıyık, daire müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda veli katıldı. Törende konuşan Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen, öğrencilerin sağlıklı ve mutlu bir tatil geçirmelerini diledi. Esen konuşmasında şunları söyledi. Eğitim öğretim yılını 99.936 öğrenci ile birlikte huzur ve sağlıkla tamamlamış bulunuyoruz. 2012-2013 eğitim öğretim yılında ilimiz genelinde 28 anaokulunda 8144 öğrenci, 255 ilkokulda 31.770 öğrenci, 153 ortaokulda 30.903 öğrenci, 88 ortaöğretim okulunda 29.119 öğrenci olmak üzere toplam 524 okulumuzda 99.936 öğrenci karne alma sevincini yaşayacaktır. Uzun ve yorucu geçen bir eğitim öğretim yılının sonunda sevdiklerinizle beraber sağlık ve mutluluk içerisinde bir tatil geçirmenizi temenni ediyorum dedi. Yaz tatili için öğrencilere bol bol kitap okumalarını öneren Vali Şerif Yılmaz da bir eğitim öğretim yılının daha sonuna geldik. Öğrenci evlatlarımız tatile giriyorlar. Hepsine hayırlı tatiller diliyorum. Tatile girdik diye lütfen kitap okumayı bırakmayın. Tatilde de kitap okuyun diyerek tavsiyelerde bulundu. Karnesinde zayıf notu olan öğrencilere velilerin kızmamasını isteyen Vali Yılmaz, velilerimiz de zayıfı olan öğrencilerimizi kızıp bağırmak yerine onları teşvik etmek yoluna gitsinler şeklinde konuştu. Düzenlenen törende okulda çeşitli alan ve branşlarda başarı gösteren öğrencilere Vali Yılmaz ve İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen tarafından hediyeler takdim edildi. Tören sonrasında Vali Yılmaz okul bahçesindeki karne törenine katılan ve evde eğitim hizmeti alan engelli öğrencilere ve okulun diğer öğrencilerine karnelerini vererek birlikte günün anısına fotoğraf çektirdiler.
Hadi bakalım. Hazır mısınız? Karşıya bakın, karşıya, karşıya. Annelere bakın. Anneye bakın. Annelere bakın. Başka tarafa bakmayın.